Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Bugün limonlu bir kek yapacağız. Bir sonraki yemekte görüşelim. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz.
Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, eşitlerimin yanaklarından öptüm. Güzel sardım, sarmaladım. Şu anda hazır vaziyette bekliyor. Sürpriz burada. Sürpriz burada. Bugün çok güzel, harika bir kek yapacak Kanki Canbaz ama öyle böyle bir kek değil. Limonlu bir kek yapacağız. Hele hele sunumunda yapacağımız aksiyonlar fark yaratacak diyelim. Bereket versin. Gümbür gümbür anlatılmaz lezzetleri siz sevgili dostlarımızla buluşturmaya devam ediyoruz. Yolculuk devam ediyor. Biz her programın başında, her videomuzun başında öncelikle bize maddi, manevi destek olan Onur Market'e teşekkür ederek başlıyoruz. Onların desteğiyle, onların gücüyle, Onur ailesinin bizlere inancıyla, hareket ediyor olmanın rahatlığıyla keyifli yemekler yapıyoruz. Aşkla yemekler yapıyoruz. Ki işte yavaş yavaş da bilmiyorum bu belki ilk 10'da girer, 15'te girer, 50'de girer, 60'ta girer ama sonuçta biz bugün 80. yemeğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Dile kolay. Şu stüdyoda hatta açı değiştirdik. 50 tane böyle çektik. Bakın 30 tane de böyle çekmişiz. Bakarsınız bir 100 bölümde böyle çekeriz. Şu karpın önünde çekeriz. Yani belli olmaz bizim işimiz. Efendim bugün kek yapıyoruz. Hep söylüyorum, konu kek olunca kekliyoruz birbirimizi. Nasıl bir kek yapacağız? Limonlu bir kek yapacağız. Neler var? Olmazsa olmaz. Ne dedik? Bereket unumuz var. Bereket şekerimiz var. Bereket ayçiçek yağımız var dostlar arkadaşlar. Bereket versin diyoruz. Şekerimiz burada Hakan abi. Unumuz burada. Yağımız burada. Birer çay bardağı yağ, şeker, bir su bardağı unumuz var. Bir çay bardağı bereket sütümüz var. Çok bereketli bir kek olacak. İki tane çok gezen az dolaşan yumurtamız var. Kabartma tozumuz var.
Olmazsa olmaz vanilyamız var. Ve renk verecek kekimize zerdeçalımız var. İnşallah doğru söyledim. Bir bakayım şöyle. Evet, zerdeçal. Zerdeçal. Artı limonumuz var. Limonumuzun kabuğunu rendeleyeceğiz malzememize dostlar arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Hadi bakalım. Kek yapmaya başlıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun.
Onur Market'te dükkan sizin.
Önce hamurumuzu hazırlamaya başlayacağız. Hemen hemen. Çok büyük paralar verdik. Nanoteknoloji. Bunu da karıştıracağız malzememizi. Önce yumurtalarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Önce bir yumurtalar şöyle bir yerini alsın. Evet. 2 tane yumurta. 2 yumurta. Oh, çok güzel. Harika. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Önce 2 adet yumurtamızı güzelce karıştırıyoruz dostlar. Çok güzel ıslah, harika. Şimdi hemen ne geliyor? Tak, şeker geliyor. Şekerimi yolladım. Yine karıştırıyorum. Her kademe karıştıracağım. Her kademe. Ne kadar çok karıştırırsak kekim o kadar güzel olacak, o kadar güzel kabaracak. Yalnız kabartma tozumla vanilyamı sona doğru ekleyeceğim dostlar. Hemen eklemeyeceğim. Bu önemli bir detay. Çünkü kabartma tozunu, vanilyayı şimdi atarsak biz burada icraat yaparken o karıştırma esnasında onlar aktive olacağına göre ne yapacak? Hamurumuzun biraz istediğimiz kıvamın dışına çıkmasına sebep olacaklarından dolayı ne yapıyor kanki? Yaptığı kekine, böreğine, kabartma tozunu, vanilyasını en sona doğru koyuyor gençler, dostlar, arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Yani kanalımıza abone olmamız lazım. Bir. İkincisi, kanalımıza abone olduk. Videoları izliyorsunuz, beğenmeniz lazım, paylaşmanız lazım. 3, 2, 3. Yan tarafta zil sesi var. Yani ben bir yeni video girdiğimde, video yüklediğimde sizin bundan haberdar olabilmeniz için ne yapıyorsunuz? Zaten Doğan da tık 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 işaret yapıyor. Hatta şu aralar yapmış olabilir. Ya da şu an yapıyor olabilir. Size diyor ki beğen, paylaş ve uyarı zilini aç diyor dostlar arkadaşlar. Şekerim de yumurtamla karıştı. Aa benim canım. Şimdi sırada ne var? Sırada ayçiçek yağım var. Ayçiçek yağımı da gönderdim. Oh! Ayçiçek yağım da cumburlop köy sandığı oldu. Şu sütümü şöyle alayım. Az sonra devreye o girecek. Şimdi yine karıştırmaya devam. Hadi bakalım.
Şimdi sırada ne var? Sütüm var. Sütümü yolladım. Bir çay bardağı sütüm var. Sütümü yolladım. Sütümü de nakşettim içine. Aşkla, sevgiyle, muhabbetle. Evet. Köpür köpür köpürüyor vallahi. Köpür köpür köpürüyor. Süper, süper. Şimdi bu aşamada hemen kanki ne yapacak? Şöyle limonunun, evet limonunun kabuklarını bunun içerisine göndermeye başlayacak abi. Şöyle limon kabuklarını kekimin hamurunun içerisine gönderiyorum. Tamam. Şunları da alalım. Süper. Süper Ivanissa. Böyle bir keseyim şunu. Böyle bir keseyim. Ondan sonra yarısını şöyle bir alayım. Ondan sonra avucumu açayım. Şöyle bir sıkayım bakalım şunu. Hı. Tekrar kaldığı yerden aşkla, muhabbetle, sevgiyle bir tur daha attıracağım. Hadi bakalım. Of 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 of. Şunlar kalmasın şurada. Ha. Of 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 of. Aşk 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 aşk. Sevgi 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 sevgi. Efendim bu da hazır. Bu da hazır. Hemen zerdeçal. Sapsarı olacak inşallah. Kekim sapsarı olacak. Bak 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 Hakan abi şu renge bak ya. Bak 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 şu renge bak. İyice karıştıracağım. Topalak topalak olmasını istemiyorum. Öyle. Sıra unumda. Unu gönderdim. Bir bardak un. Gönderdim. Hemen hemen kabartma tozu. Sonra vanilya. Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Onları da şöyle. Ay bir koku geldi anlatamam. Bir koku geldi anlatamam. Bir koku geldi anlatamam. Arkadaşlar, gençler. Öyle güzelce şunları da böyle alarak böyle bak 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 bak. Hatta bir de şöyle yapayım ya. İtalyan ustalar böyle yapıyor kanki. Böyle. Böyle yapıyor İtalyan ustalar böyle. Tamam. Yalnız bu kola arttırıyor, aramızda kalsın. Gençler haklıymış. Makineyle yapsak daha kolay olurmuş yani.
Dedik. Dedik. Mal hazır. Şimdi sürprizimize geldi sıra. Şimdi sürprizimizi açıklayalım. Bakın buraya sardık, sarmaladık. Görüyorsunuz. Tencerenin kapağını sardım, sarmaladım. Şimdi güzel onu açacağım. Şöyle. Öyle açacağım onu. Ondan sonra böyle aldım. De şurada dursun o. De şurada. Şimdi bakın burada ne var? 1, 2, 3. Bakın burada fincanlar var. Gördünüz. Fincanlar içinde. Abi ne yaparsın sen Canbaz diyebilir şimdi Gostivar'daki arkadaşlar. Bu malzemeyi ben bunun içine dökeceğim. Şu hazırladığım keki, kek hamurunu bu fincanların içine dökeceğim arkadaşlar. Keklerim suda, fincanlarım içinde pişecek. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Bakın benim burada böyle küçük de bu işler için güzel bir kepçem var. Bak alıyorum fincanımı. Fincanı taştan oyarlar. İçine bade koyarlar. Biz şimdi bunun içine hazırladığımız hamuru koyacağız. İçine güzellikler de yapacağız. Üstüne altına falan filan. Harika resimler çekecek Hakan. Sunum da çok güzel olacak. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Fincanlarımızın yarısına kadar dolduracağız arkadaşlar. Niye? Kekimiz kabaracak çünkü. Hadi bakalım. Bismillah başlıyoruz. Şöyle hop. Öyle içine. Şöyle güzelce kirletmeden, pisletmeden keklerimizi sabırla ne yapacağız? Dolduracağız. Hadi bakalım. Biraz daha. Tamam. Maksat sönmesin. Maksat kek sönmesin. Taşsın, kabarsın. Zaten tık kesme şansımız var. Endişeye mal yok. Önemli olan sönmemesi. Onun için ne yapacağız? Tıpkı fırında kek pişirir gibi bu işlemi yapıp suyunu verip altını yakacağız. Sarıp sarmaladıktan sonra tıpkı fırında olduğu gibi bir daha açmayacağız bunu. Açarsak kek bize küser. Ya küstürmeyeceğiz kekimizi. Şimdi güzel içine koyduk. Şöyle. Öyle güzelce kabarması için. Şöyle. Tamam. Bu da tamam. Şimdi ben müsaade istiyorum. Bunları pıtı pıtı dolduruyorum abi.
Kanki Canbaz.
Efendim şöyle güzel şeklimizi, şemalimizi ayarladık. Kazanımıza, ki Antepliler kazan diyor, kazanımıza güzel fincanlarımızın içerisine kekimizin hamurunu doldurduk. Şimdi ne ekleyeceğiz? Artık pişirme işlemine geçiyoruz. Suyumuzu eklemeye başlıyoruz Hakan abi. Şöyle. Şöyle abi. Evet. Fincanlarımın yarısına kadar su dolduracağım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum.
Şöyle yarıya kadar gelmesine. Heh, tamam, bu kadar. Baktım. Baktım. Evet, hadi şu kalan suyu da koyayım da işi sakata bindirmeyelim. Tamamdır. Bu kadar. Bu kadar. Az önce başlarken ne yaptım? Bu mamulü size gösterdim. Şimdi şöyle güzel bir böyle hadi bakalım okus pokus yapacağız. Böyle şunun üstünü bir örteceğiz. Şöyle. Heh. Böyle bir örttük. Sonra güzel kapağımızı alacağız. Böyle güzel kapatacağız onu. Heh, kapattık şöyle. Ondan sonra sarıp sarmalayacağız onu. Sarıp sarmalayacağız. Şöyle güzelce saracağız, sarmalayacağız Hakan abi. Öyle de yaptık. Şurayı da yaptık. Şöyle şunun. Yok yok, hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Zaten burası onun. Tamam, çok güzel. Mamulü pişirmek üzere. Suda pişiriyoruz. Ne yapacağız? Böyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Böyle altını yaktım. Yalnız kısık ateşte bak. Aramızda kalsın. Yalnız kısık ateşte. Böyle hararetli pişirmeyeceğiz. Kısık ateşte şöyle biraz daha hatta kısayım abi. Şöyle. Şu anda zaman time 15 dakika 20 dakika arası diyor ama biz 18 dakika sonra, evet 18 dakika sonra ne yapacağız? Örtümüzü alacağız. Tenceremizin kapağını açacağız. Bakalım mahcup mu olacağız? Kabar kabar kabaracağız, gururlanacağız mı? Sonuç ortaya çıkacak. 15 ila 18 dakika arası, 15 ila 20 dakika arası diyelim ama biz 18. dakikada açacağız. Görüşmek üzere. Sonuç ortaya çıkacak dostlar.
Onur Market'te dükkan sizin.
Tamam. Kekler hazır abi. Kekler hazır. Ben şimdi bunun altını, bakın zaten sesi duyun. Fokur fokur kaynıyor. Çok fazla doldurmadık. Risk almayalım diye. Şimdi bunun altını kapatır Kanki Canbaz. Şimdi bu birazcık dinlenecek. Şöyle 3-5 dakika dinlenmesi lazım ki onları içinden rahat rahat çıkartabilelim diye. Efendime söyleyeyim. Tabii kapağını hemen kapatalım. Biz vedamızı gerçekleştirelim dostlar. Kekler hazır. Kekleri güzel sunuma, tabağa böyle güzel janjanlı hazırlayacağız. Bir de sürprizlerimiz var. Üzerlerine böyle aksiyonlar, bir takım aksesuarlar falan yapacağız. Ben şimdi kahvemi de zaten yaptım o pişerken. Kahvemi de hazırladım.
Kahvesiz hayat olmaz. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, eşlerimin yanaklarından öptüm. Bugün limonlu bir kek yaptık. Ama ne kek oldu, ne kek, ne kek. Şimdi bundan güzel bir sunum tabağı hazırlayacağız. Efendime söyleyeyim. İnşallah löpür löpür götüreceğiz. Yapması çok kolay. Bir deneyin. Yapacaksınız. Emin olun. Yapanlarınız vardır. Efendim büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlarımızın yanaklarından öptük. Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Bir sonraki yemekte, bir sonraki anlatılmaz lezzette Onur Market'in katkılarıyla buluşmak üzere diyelim. Dükkan sizin Onur Market'te. Mutfak sizin anlatılmaz lezzetlerde. Hafta sonu Kral FM'de şarkılar da sizin. İnşallah hafta sonları da görüşelim. Videolarımızı beğenmeye, dostlarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye etmeye ama en önemlisi, en önemlisi uyarı tuşunu açmayı unutmuyorsunuz. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Sağlıcakla kalın. Müthiş bir tabak hazırlayacak Kanki Canbaz. Tabi sanat yönetmeninin de yardımını alacak. Yalnız şu hareketi yapmadan veda etmeyeyim Hakan. Adet yerini bulsun. Yine NASA'nın bize göndermiş olduğu özel bir alet. Bununla gerçekten içim rahat etsin diye kekimin pişip pişmediğini şöyle bir bakıyorum. Evet. Kekim pişmiş. Çünkü herhangi bir içeride yumuşak doku ya da bir yapışma yok. Keklerim hazır. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki yemekte görüşelim. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Kek kahvesiz olmaz. Kahve, fincanda kek. Olay budur. İçimiz rahat etmedi. Böyle veda edelim istedik. Şimdi ben bunu döndüreceğim. Döndürerek resimlere geçeceğiz. Bir sonraki yemekte görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.